Ama Erdoğan Gazze davasında tam anlamıyla mazlum. Bakın buraya kadar hep Erdoğan'a eleştirdim tamam mı? Ama Allah için doğruyu söylemek zorundayım şimdi. Neden acaba? Ama ne yazık ki ne Türk medyası ne Diyanet bilinçlendirici gerçek bir bilgiyi konuşmuyorlar. Hocalara baktım Gazze ölüyor neredesin diye Erdoğan'a sövüyorlar. Ey hocalar alın sizi harita bak. Siz bile işgal altındasınız. Dibindeki adaları Yunan işgal etmiş. Sen kuşatma altındasın. Gazze nerede? Senin Gazze'ye yolun bile yok. Senin esas birinci davan su Suriye davası. Senin Filistin'e vesaire ulaşabilmen için önce Suriye'yi alman lazım. Suriye'yi de alamıyorsun çünkü Esed Amerikan korumasında. Suriye'de Amerikan ordusu oturuyor. En azından bunu halka anlatsana. Türkiye'nin en önemli davası Filistin değil, Suriye davası. Size anlattım, Filistin davası. Sadece aldatmaca, Gazze zafer kazansa bile ki inşallah kazanacak, senin için ne değişecek? Sen bütün Türkiye'yi kaybettin. Bundan büyük cehalet olur mu? Ahmet Davutoğlu gibi saçı sakalı ağarmış adamlar çıkıp da Gaze gazze diye yapmacıktan Ağlıyorlar sonra İsrail ile ortak olan partilerle beraber çalışıyorlar Tarihe bakın Filistin nasıl işgal edildi Önce Sultan Abdülhamid'i düşürüp İstanbul'u işgal ettiler kahire Şam'ı, Bağdat'ı, Riyad'ı, Cezayir ve Tunus'u işgal ettiler Önce bütün buraları işgal ettiler. İstanbul'u işgalden 30 sene sonra 1948'de de İsrail'i kurdular. Çünkü İstanbul özgürken İsrail kurulamazdı. Ben anlamıyorum. AK Parti Eğitim Bakanlığı vesaire. Bunları neden anlatmıyor? Anlamıyorum. Topla hocaları ve bu konuda ileri geri konuşanları aç önlerine haritayı, onlara işin tarihi ve siyasi yönünü öğret. Çünkü bugünün siyaseti tarihin tekrarından başka bir şey değil. Medyanın seçim öncesi Gazze şefkatinin sırrını anladınız mı? Erdoğan seçmeninin en az yüzde %5'inin evde oturmasını sağladılar. Tabi suç gazetelerde değil, konuşmayan cami hocalarında. Hocaların ağzı bantlı, ta ki hata etmesinler. Ne oldu konuşmadın ama yine de seçimleri kaybettin. Kural şu, çok çalışırsan çok hata edersin, seni kovarız. Az çalışırsan az hata edersin ve seni severiz. Hiç çalışmazsan hiç hata etmezsin. Seni terfi ettiririz. Bu diyanetin işi değil ama madem ki bazı hocalar çıkmış doğru yanlış konuşuyor, sen de çık doğrusunu anlat. gerekir Birisi uzman getireceksin, haritayı açacaksın. İşin hakikatinin ne olduğunu millete anlatacaksın. Türkiye'de bir sürü tarihçi de var ama hepsi susmuş. Ne yazık ki hocalık memuriyet gibi olmuş. Hocanın elinde sıkıcı protokol, birer hutbe, o okuyor insanlar da uyukluyor. Mümkün değil. Camiler normal memuriyet gibi olmamalı. Ayrı. Başarılı oldu olmadı. İnsanların bilinci arttı artmadı. Önemli değil. Ayın 15'ine gelince maaşını alır. Sultan Abdülhamid'in son döneminde de işler böyle olmuştu işte. Rıza Nur da bunu yazmış. Bakın Sultan Abdülhamid döneminde nasıl olmuş. Başlık tıp fakültesinde din dersleri başarılı bir şekilde verilmiyordu. Dini akide derslerini sevmezdim. Hocaya isyan ederdim. Din kitabı o halifedir vesaire şeklinde sultana övgülerle doluydu. Din değil sultana övmeyi öğretiyordu. Bu da beni öfkelendiriyor. Türkiye'de cami hutbeleri sıkıcı ve boş yazılı hutbe diye bir şey olur mu? Yani anlıyorum bazı hassasiyetler var. O zaman hocalarına eğit. Şöyle şöyle hassasiyetler var. Bunlara dikkat etti. Bakın ne açık konuşuyorum. Hadi hutbenin konusunu da belirle ama böyle yazılı şekilde olur mu? Onun sonucunda devlet yıkılır sessizlik sebebiyle. İhanet sadece yabancı istihbaratlara çalışmak değil. İhanet sessizliktir de. Rabbimiz ta ki insanları açıklayasın diyor. Ta ki açıklayasın. Ezanı okuduk, namazı kıldırdık, Bey anlayan anladı anlamayan kendi bilir böyle bir şey diyemezsin asla